Kuantum bilgisayarlar ne zaman gelecek? Kuantum bilgisayarlar beş yıl içinde gerçekten atılım yapabilecek hale gelecekler diyor. Problem çözmeye beş yıl içerisinde başlayabileceklerini söylüyor. Bunu söyleyen Google'ın kuantum bilgisayar donanım direktörü olan Julian Kelly. Google Aralık iki bin yirmi dörtte hata düzeltme konusunda önemli bir adım gerçekleşmişti ve çalışabilir kuantum bilgisayarlar için umut vermişti. En gelişmiş kuantum bilgisayarı şu anda yüz beş kübit içeriyor Google'ın. Fakat uzmanlara göre gerçekten işe yarar bir kuantum bilgisayarın olması için bir milyon kübit ve üstüne ulaşması gerekiyor bu kuantum bilgisayarların. Ama Kelly'e göre ilk kuantum uygulamaları ileri düzey fizik simülasyonlarında kullanılabilecek ve klasik bilgisayarların hesaplayamayacağı sistemler üzerine oturuyor olacak ve beş yıl içerisinde de klasik bilgisayarları yenebilecek ileri düzeyde fizik simülasyonları yapabileceğini söylüyorlar ve bu bilgisayarların ileride yapay zeka modellerini eğitmek için yeni veri üretiminde kullanılabileceğini de ifade ediyor. Tabii bu biraz şu anda baktığımızda gerçekleşmediği için spekülatif ama iyi bir temenni olduğunu söyleyebiliriz.